Bu işin çıkışı tüm Avrupa'da yavaş yavaş sokağın bitmesi.
Yani biz o dönem hatırlıyorsan önce Hagi ile röportaj yapmıştık. Üstüne de çok güzel yani ayarlamıştık, denk gelmişti. Alex yapmıştık.
Evet.
Yani bence Türk futbol tarihinde herhalde son otuz yılında en çok iz bırakan iki on numara diyebiliriz.
Farklı farklı her şeyi yapabilecek bir oyuncun olması, her şeyi ama yani nereyi kitlesen <clears throat> aklına gelen ilk on önlemi aldın rakip takıma. Bu adam on birinciyi bulup atacak bir adamdı.
Yani yaratıcılıkla ün, ünlenen bazı futbol ekollerinin bu konudaki arayışları önemli. Yani tekrar biz altyapıda eğitimi değiştirmeli miyiz? İşte Hollanda'nın, Güney Amerikalı'nın dediği gibi.
Ben Hagi'nin ya on dakika <clears throat> taç çizgisinin orada durduğunu hatırlarım ama on, evet on dakikadan sonra gidip iki tane anlamsız gol atabiliyordu.
İsminin zikredilmediği, değil mi? Evet.
Şimdi futbol onu kaldırmıyor.
Kia, movement that inspires.
Sokrates'e hoş geldiniz. Kia işbirliğiyle hazırladığımız Konfor Alanı programında yeni bir bölümle daha sizlerle karşı karşıyayız. Bugün ben Caner Eler e, kılavuzluk etmeye çalışacağım. Değerli arkadaşım Atahan Altınordu bizlerle beraber. Atahan hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba.
Seninle bir programda buluşmak benim için büyük keyif.
Uzun zamandır olmamıştı.
Bayağı olmamıştı.
Evet.
Senin nefis bir doksanlar programın vardı. Onda mıydı en son? Yok.
Ondan sonra olmuştur mutlaka.
Orada aa şey yaptık ya.
Dünya Kupası, Avrupa Şampiyonası öyle şeyler.
Bravo. Dünya Kupası dedin. O zaman hocam oradan ilerliyorum.
Ya da.
Bak çok güzel pas attın bana.
Güzel.
Bir on numara gibi pas attın Ata.
Bunlar nasıl bağlantılar? İnan Özdemir de inşallah izler, öğrenir moderasyonu.
Aa, F C ekibine de saygılar, selamlar buradan. Bir parçası olarak buradasın. Ee, bugün konfor alanında e, Lionel Messi'nin son Ballon d'Or e, artık zaferiyle diyelim sekizinci muhtemelen son son olacağını tahmin ediyoruz ki bir on numara kültürü konuşmak istedik. Yani aslında ilham veren on numaralar, izlerken heyecanlandıran, tahmin edilmesi daha zor oyuncular. O e, ağaçta bir sanki artık budana budana sona doğru mu geliyoruz diye bir tartışmak istedik. E, Ata da çok sever e, bu muhabbeti. O yüzden onu özellikle bu konuda e, ağırlamak istedik. E, Lionel Messi ile aslında başlayalım ve Dünya Kupası dedim. Dünya Kupası'nın oradan sana soruyla başlayayım. Dünya Kupası'nın etkisi hep on numaralarla hatırlanır ya. Hani on numara Dünya Kupası tarihi böyle paralel gider gibi bir şey de vardır.
Evet. Kesinlikle.
Onun sonunda aslında Katar'daki Dünya Kupası da Messi'nin on numara olarak Dünya Kupası'nı kazanmasının Ballon d'Or'da nasıl etkisi olduğunda belki de son gösteren unsur mu oldu diye sana buradan pas atayım.
Yüzde yüz etkisi var. Messi'ye ne kadar hayranlık duyduğumu söylememe gerek yok. Dünyanın çok büyük bir bölümü gibi.
Böyle fanatik Ronaldo'cular haricinde herkes <laughs> e, Messi'den de Ronaldo'dan da keyif alıyordur. Benim de çok çok sevdiğim, izlemeyi inanılmaz sevdiğim bir oyuncu. Ama bundan önceki Ballon d'Or'u mesela yadırgamıştım. Ciddi yadırgamıştım.
Özellikle Lewandowski'nin değil mi alması gereken olduğunu düşündüğümüz ağırlıkla.
Ee, e, evet. Ama bu sefer yani o Dünya Kupası'nın etkisinin hani burada yüzde yüz olduğunu hatta düşünebiliriz. Çünkü hani M L S'te ne yaparsan yap Ballon d'Or almaya yetmez. Paris Saint-Germain'deki son zamanlarında da öyle Ballon d'Or kazanacak bir performansı yoktu.
Zaten tartışmasının en büyük sebebi de o. Yani hani işte yani Haaland ya da Mbappe, özellikle Haaland üzerinden tartışmasının sebebi o.
Evet. Ama o yedi maç yeter ya. Messi sen hele kırk kere yeter. Ee, fakat gerçekten de son temsilcisi. Ondan önce şunu da söyleyeyim. Bir yandan da hani Messi'yi çıkar, Arjantin'i çıkar. Ee, ya Dünya Kupası'nda bu artık futbolun değişmesinin ve on numaraların yer almamasının, eski tip on numaraların yer almamasının en büyük sıkıntısını çektiğim platformların başında Dünya Kupası geliyor.
Hı.
Çünkü e, normal liglerde, sezonlarda o takımlar çok uzun süreler e, teknik direktörle çalışma, kamp yapma imkanı buluyorlar. Bir sistem oturuyor. E, öyle böyle yine bir şeyler görüyorsun orada. Milli takımlarda o da yok. Hani şeyi bekliyorsun. E, eskisi gibi bir oyuncunun çıkıp bir sihir yapmasını bekliyorsun. O da olmadığı gibi taktik de o kadar oturmadığı için özellikle grup aşamasında yan pas yan pas kimse risk almıyor.
Evet.
Biraz sıkıcılaşıyor ama yine de bu Dünya Kupası çok güzeldi deyip bu bölümü daha fazla uzatmadan bırakıyorum.
Estağfurullah yok. Hatta beklentilerimizi karşılamasında bu biraz romantizm de denebilir ama eski tarz hikayelerin daha yoğun olmasının da etkisi oldu. Yani mesela Katar biraz öncesinde ev sahipliğiyle de eleştirilen bir Dünya Kupası'ydı hikayeleriyle. Ama kendi içinde yarattığı hikayeler Dünya Kupası yine sihrini konuşturdu. Yine Katar'ı konuşmadan Dünya Kupası'nın o saha içindeki hikayeleri daha fazla etkili oldu.
Beni yanılttı. Çok güzel kupaydı.
Ve bunda başrolde de hakikaten Lionel Messi vardı. Peki şuradan geleyim. Kia ile ilham veren hareket bölümümüze geçelim. Senin için, senin böyle futbol sevdanı oluşturan on numaralar kimlerdi? Messi öncesi, Messi'ye gelmeden önce.
Abi yani başta Hagi. Ee, ben sekiz yaşındayken Hagi Galatasaray'a geldi. Yani <laughs> öncesinde mesela Fenerbahçe'de Okocha'yı izledim ve çok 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 etkilendim. Öncesinde derken aynı zamanda da e, böyle ilk Okocha'dan ya bu neymiş diye etkilendiğimi hatırlıyorum. Bunda işte o kırmızı kramponların da etkisi vardır. Böyle dans eder gibi <laughs> çalım atmasının e, ya böyle elastik bir oyuncuydu.
Acayip.
Etkisi vardır. E, ya mutlaka öncesinde de hani mesela doksan dört Dünya Kupası'nda da hani görüyordum o tarz oyuncuları ama işte bu benim hayran olduğum oyuncu diyeceğim bir on numara yoktu. Ben de farklı isimler vardı. Mesela Aspri'ye hastaydım falan. Şimdi konumuz değil.
O Kolombiya takımı da güzeldi.
Ee, Tabii ki. Ee, son şey, Riquelme bir dönem hayran olduğum oyunculardan biriydi. Del Piero'ya bir dönem gönlüm kaymıştı. Totti'ye bir dönem gönlüm kaymıştı.
Sen tabii kendi izlediğin dönem için söylüyorsun elbette.
İl... Evet, evet yani eskiler var.
Yoksa niye Maradona saymıyorsunuz diyebilirler ama sonuçta Maradona'nın altın olduğu dönem seksenler ağırlıklı.
Yani Mara, ya Maradona'yı şöyle ofiste İlhan Özgen'le yan yana izlerken uzun uzun, yani mesela İlhan'ın doksan dakika izlediği bir maça doksan dakika eşlik ederken, evet, olağanüstü tabii ki keyif alıyordum.
Hı hı. O çünkü açar izler sürekli yetmişlerden seksenlerden.
Yani Maradona'yı <laughs> buraya katmamak benim ne haddime.
Estağfurullah. Ya zaten o ağaç Pele, Maradona ile, yani arada tabii ki başka isimler var da ana ağaç dalları onlarla başlıyor elbette.
Evet.
Saymaya ilk başladığın isimler onlar oluyor on numara kültüründe.
Evet. Ee, ama işte benim dönemime bunlar denk geldi. Ya konuştukça da çıkar bir sekiz, on, on beş, yirmi tane diye gider.
İlhan Özgen bize kızar şimdi Platini falan saymazsak.
Ya, bu arada bir şey diyeceğim.
<laughs>
Ya, gerçekten Platini. Platini'ye de yine hatırlarsın eskiden.
Ya da Zico.
Bak Zico ile öyle yaşanmışlığım yok ama Plat- T R T üçte spor arşivinden diye program yayınlanırdı.
Hmm. Çok güzel program.
Ee, eski maçları izlerdik. Ya Platini'ye ben çocukken hakikaten aşık oldum. Bu arada hep İlhan'la muhabbetini yaparız arada konusu geçtiğinde. Bütün yeteneklerinin dışında ben Platini'nin kafa vuruşlarına hastayım. Şöyle yatıp yan vurarak gibi de öyle herkesin imza hareketleri var.
Aa, evet.
Benim için Platini'nin bu.
Ya o da sonuçta seksenlerde üç Ballon d'Or alan ki o dönem üst üste hani e, hükmeden bir oyuncu gerçekten. Bak ben de düşünüyorum. E, mesela o dönem de var. Benim için de mesela o dönemde oyuncular. Mesela ben Laudrup'tan çok etkilenirdim. on numara. Acayip bir oyuncuydum yani Laudrup ve değeri daha az verilen bir oyuncuydu. Ee, özellikle o Barcelona'da çok büyük yıldızlar da vardı. Belki onun etkisi sonra Real Madrid'de de hakeza aynı şekilde. Beni çok etkileyen bir oyuncuydu. Topla olan ilişkisi falan. Ee, senin dediğin o tahmin edilemez yani işte o yaratıcı sihir meselesinde bir anda araya bir pas atardı, oyunun yönü değişirdi ve ne olduğunu şaşardı ki sonradan Zidane'ın çok hissettirdiği bir şeydi özellikle herhalde on numaralar tarihinde o.
Bende Laudrup çok yok. Hani böyle iz bırakmış e, biri olarak yok.
Hı hı. Hı hı.
Ama o dönemden yine çok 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 Stoichkov.
Kim? Aa, ama Stoichkov numarasını belirlemek zor Stoichkov'un bence.
Yani
sekizde olur, dokuzda olur, onda olur. Yani öyle hani çizgide de oynar, hani asistinde yapar, çok yönlü.
evet ama yani on ya yine. Evet, evet. Sağda falan solda oynadı.
Evet.
Yani öyle bakarsak bir yandan mesela Hagi dedik. Hagi de öyle. Veya bir şey söyleyeceğim.
Senin bahsettiğin doksan dört Dünya Kupası'nda Hagi mesela çizgiye bazen yakın oynuyordu.
Tüm yani Galatasaray'da da çok çok oynadı.
O çizgiden attı. Evet.
Ee, bu arada bir şey söyleyeceğim. Ronaldinho.
Ha, Ronaldinho.
Yani tamam daha yakın dönem ama diğerlerinden başka bir şey. Eğlence sunuyordu Ronaldinho.
Daha yakın olması bence daha da önemli. Çünkü futbolun taktiksel olarak değişmeye tam olarak başladığı da dönem. Yani on numaraların yavaş yavaş yerine pozisyon olarak farklılaştığı, e, daha az değerli mi diyeyim olmaya başladığı dönem belki de.
Evet yavaş yavaş. Son, o da sola çok geçti.
O yüzden evet,
Solda çok oynadı. Sonra bak bu sefer ben bağlıyorum.
bağlı.
Bir gün hatırlıyorum o günü. Oyundan çıktı. Yerine otuz numaralı genç bir çocuk girdi. Lionel Messi.
Konuyu oradan açmıştık. Oraya yine bağlanabiliriz eğer istersen.
Peki e, sana şunu söyleyeceğim. Messi'ye geleceğim. E, yani Messi'den önceki on numaralı konuştuk ama Hagi dediğin için söylüyorum. Sen bir de yani biz o dönem hatırlıyorsan önce Hagi ile röportaj yapmıştık. E, sen gitmiştin Romanya'ya. Üstüne de çok güzel yani ayarlamıştık, denk gelmişti. Alex yapmıştık.
Evet.
Yani bence Türk futbol tarihinde herhalde son otuz yılında en çok iz bırakan iki on numara diyebiliriz sonuçta.
Öyle.
Yani vardır başka on numaralar da var tabii ki ama yabancı gelip oynayan oyuncu olarak söylüyorum.
Onlara yakın Sergen var ama evet, evet.
Ben yabancı oyuncu, yani Türkiye'den kendi e, lokal çıkan gençlerin, yani lokal çıkan yeteneklerin dışında hani dışarıdan gelip de bu kadar etki bırakan iki on numara ki birbiriyle hep karşılaştırılır zaten Hagi Alex.
Evet.
O açıdan e, o dönem çok güzel denk gelmişti ve sen Hagi röportajı için e, Romanya'ya gitmiştin. Neler yaşamıştın? Nasıl bir iletişim olmuştu?
Abi
Hani kahramanla tanışmak da vardır ya işin içinde.
evet, e, çok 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 güzel ağırlandım ama onun dışında insan böyle kendini özel hissediyor. Ya benim <laughs> çocukluktan yani sekiz yaşından itibaren hayranlıkla izlediğim bir adamın oteline, işte kulübünün sahasına gidiyorum. Orada Vitorul'un tesislerinde öyle ağırlanıyorum. Hani özel sonra Hagi'nin otelinde adam şey dedi, hayatımın en uzun röportajını aldın. Şanslısın dedi, üç saat on dakika.
<laughs> Köstence'deydi değil mi?
Evet, e, çocuklarının isimlerinin ilk iki harflerini taşıyan Yaki Otel.
Hı.
Ee, güzel de futbol konuştuk. Çok fazla saha içinde kaldık. Biraz fazla e, çok çok fazla kendinden emin oluşu, kendini e, böyle her şeyin en iyisi görmesi.
Ama her konuşması öyledir değil mi?
Öyle e, ya işte şey
Aslında onu soracağım sana. İlk, ya mesela on numaranın sahada ağırlığını hissettirmesi gerekir ya. Yani her anlamda işte prezansıyla, liderliğiyle sadece hani o bazen sözlü olmadan da oyunuyla da hissettirir yani.
böyle oluyor zaten.
Hagi ilk geldiğinde de çok tartışılan bir oyuncuydu hatırlarsın. Çok yaşlı geldi işte şöyle oldu diye.
Neler neler.
Ama sonra ağırlığını hissettirişi tam bir on numara e, liderliği diyebiliriz herhalde.
Ya öyle yani sahadaki diğer tüm oyunculardan ayrılan bir kişi bunu yani gidip Real Madrid'le de Barcelona'yla da Arsenal'la da zamanın en iyi takımlarıyla oynarken de hani hepsinden iyi olarak söylemiyorum. Hepsinden ayrışan bir adam olduğunu düşündürüyordu en azından. Hani bu adam şimdi bir şey yapıyor. Mesela biri sinirlendirdi. Hoşuna, hoşuna gidiyordu insanın.
Evet.
Şimdi bir şey yapacak. Yani bunun büyük maç olmasına da gerek yok.
Bazen agresiflik de yapıyordu ama e, şey ama senin dediğini anlıyorum o.
Karabükspor yap, ya yapıyordu. Ka- ka- özür dilerim, Karabükspor kalecisine sinirleniyordu. Dur sen bekle diyordu.
Evet. Evet.
Savunmadan topu alıp çalımla garip bir gol atıyordu. Maçtan sonra Karabükspor kalecisi Şevki diyordu ki o golden sonra bel spazmı geçirdim. Maçtan bir hafta iki hafta sonra yani.
<laughs> Hatırlıyorum galiba onu.
Öyle değişik bir adamdı. Bunlar renk katıyor. Sadece Hagi değil yani. Aynı şeyi Ronaldinho'da, işte Zidane'da, ya böyle oyuncularda hissediyoruz ama işte böyle oyuncular bitiyor.
Bir alıntı yapacağım Sokrates şeyden, bizim şeyden, röportajdan. bin dokuz yüz doksan altı iki bin bir yılları arasında arasını hakkıyla izleyebilmiş bir Galatasaraylı futbol sahalarında Hagi'den daha sıra dışı birinin olduğunu ikna edemezsiniz diye bir Cümle var. Sana bir yerden tanıdık geliyor mu?
Ben yazdım bunu, evet.
E işte o yüzden.
Ya röportajda değil, yazıda.
<laughs> Röportaj değil, yazıda. Yedinci sayımız bizim.
O kadar beklemiş miyim Hagi yazısı için?
Bekletmiştik seni.
<laughs>
Zor zor tutmuştuk. <laughs> Onur'la beraber. <laughs>
Üstüne söyleyeceğim bir şey yok bunun.
Herhalde sana Hagi'nin bıraktığı etki açısından.
Yani evet, böyle. Evet.
Ki bak bu dediğini ben şimdi geçen de bu Icardi üzerinden dokuz numaralı konuştuğumuz bölümde de e, gelmişti. Hani denge mi yapıyorsunuz diye. Ama o zaman Alex'in hissettirdiği de benzer bir şeydi o. Şimdi yapacak, şimdi bir şey yapacak, bir korner kullanacak, çaprazdan bir e, serbest vuruş kullanacak. Hep bir bir şeyi mutlaka yapardı yani.
Çok özlüyorum.
Çözüm, çözüm, başka türlü bir bakış, o viz, vizyonu farklı olması meselesi on numaranın. Olması gerekliliği ya da.
Ya Alex'in bir de ekstra Hagi'den farklı e, şey özelliği var. Daha iyi anlamında söylüyorum. Hagi'de olmayıp Alex'te olan bir kafa tehlikesi de var.
Aa evet.
Girip öyle goller de atıyordu. Samsun'a attığı gol belki Alex'in attığı en güzel gol değildir. Çok ek yani muhteşem bir gol.
Anlıyorum.
Yani aklıma gelen en güzel o diye söyledim. Oradan konuyu açacaktım ama farklı farklı her şeyi yapabilecek bir oyuncun olması, her şeyi ama yani nereyi kitlesen <coughs> aklına gelen ilk on önlemi aldın rakip takıma. Bu adam on birinciyi bulup atacak bir adamdı. Gerçekten evet. Çok özlüyorum onu da. Yani öyle adamları izlemeyi çok çok özlüyorum.
Messi dedin. Oraya şimdi geliyorum. Peki orada Guardiola, yani orada başladı ama sonra Guardiola geldi. Ve Messi'nin yavaş yavaş e, o serbestliğinin yanına başka bir rolü geldi. Nedir o şimdi çok konuşulan false nine, işte sahte dokuz. Ve sence on numara sanatının, işte artık her yerde yazılar çıkıyor. on numara öldü mü, ölüyor mu, on numara pozisyonun tanımı değişti mi? Nerede başladı ve nelerden kaynaklanıyor?
Abi şimdi e, <coughs> ben başka bir açıdan belki değerlendireceğim.
Lütfen.
Çünkü kendimi e, yani futboldaki taktiksel dönüşümü mesela atıyorum bir Emre Özcan kadar e, anlatabilecek hakimiyette görmüyorum.
Hı hı.
Bu alan hani yani yok gerçekten o kadar ilgimi çekmediği için o kadar derinine inemiyorum.
Estağfurullah. Emre'ye de sevgiler burada.
E, ben işte bu daha sanat yönüne vaktiyle hani sporun tutuldum. Hep böyle o tür şeyleri arıyorum. Ben bir abi öyle ama e, hani fikir yürüterek ve biraz da hani okuyarak biraz da zaman içinde futbol adamlarıyla e, yaptığım röportajlarda onlardan öğrendiğim şeyleri de katarak aslında bu işin çıkışı tüm Avrupa'da yavaş yavaş sokağın bitmesi Hı.
İcra, icra kısmına. Evet.
bence. Çünkü ya bugünün futbolcularının çok çok büyük bir bölümünün hikayesine baktığında ailelerinin futbolcu olmasını istediği çocuklar. Ee, sokakta keşfedilenler giderek azalıyor. Hala var ama giderek azalıyor. Bu çocuklar daha altı yaşında, sekiz yaşında, on yaşında futbol okullarında futbolu öğreniyorlar. Mesela Hollanda futbolunda zamanında şu çok konuşulmuştu. Sonrasında Güney Amerika'ya da taşındığını e, Böyle yazılarda falan çok okudum. Ya biz acaba yetenekleri öldürüyor muyuz altyapıda? Çünkü yani daha altı yaşında, sekiz yaşında, on yaşında bir takımın parçasısın. Bir birey değilsin. Bir rolün var. Kahraman değilsin. Aslında biz o kahramanlara tutuluyoruz ya, tutuluyorduk.
Ve sistem için yontulmaya başlıyorsunuz.
Evet.
Erken yontuluyor gibi bir durum var aslında.
Evet. Ve o sistem, yani başında bir hoca var o yaştan itibaren hep daha fazla taktiksel disipline seni yöneltiyor. Çalım atma, pas ver. Orada doğru hareket, o pası vermek. Çalım atarsan bir oyuncuyu düşüreceksin oyundan. Ee, pas verirsen orada sana yakın iki oyuncu düşecek. Daha alan açılacak gibi. E, ve bu çalım giderek ölüyor. Ne zaman var? Sıkıştığında köşede o zaman çalım atıyorsun veya kale önünde artık çalımın ardından şuta gidebiliyorsan o zaman atıyorsun. Ama işte o sanat kısmı oluyor. Bu böyle bana şey gibi geliyor bir yandan. Bu, bu arada böyle boş romantizm yapmıyorum. Eskiler ne güzeldi. İşte bunu seviyorum.
Hı hı hı.
Ben bunu seviyorum diyorum. Yoksa bu futbolun dönüşümü muhtemel.
Bunu seviyorum, bunu daha çok görmek istiyorsun ama bunu görmek daha az imkana şu an, daha az imkan, zamanda görebiliyoruz.
Evet. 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 Daha yararlıdır muhtemelen. Ee, bunu da yani bir yerde şart düşebilirim ama önce şunu söyleyeyim. Bu biraz şey gibi. Yani kim olsa işte Sezen Aksu'ya beste yaparken do minör kullanmayacaksın. Hayır. <laughs> Veya işte şey.
Ben bunları bekliyordum. <laughs>
<laughs> Gerçi hani şarkıya piyano girecekse anca önce basçıyla davulcu orada şu işbirliğini yapacak, sonra sen piyanoyu sokabilirsin demek gibi. İşin sihri azalıyor. Daha böyle matematiğe dönüyor.
Köşeleri çok çizdiğinde yaratıcılık alanı biraz az bırakıyorsun.
Evet yani ve hani bu gerçekten o maç içinde bir şeye hayran olma e, sıklığını çok azaltıyor. Bugün hani ben maç izlerken e, eskiye göre hani herhalde beşte bir, yedide bir oranında heyecan duyuyorum ki heyecan duyduğum anların da bir, büyük bir kısmında bu arada şey var. Bir ön libero'nun koşuşu, mücadele edişi falan var.
Ben söyleyeyim, son yıllarda N'Golo Kante'ye çok heyecanlanıyorum. <laughs>
Ya evet ama tabii ki yani De Bruyne'nin attığı bir pasa da aynı şekilde heyecanlanıyorsun.
Senin çok sevdiğin bir futbolcuya dönüşmüş. Evet.
Evet. Bernardo Silva'nın attığı bir çalıma da aynı şekilde heyecanlanabiliyorsun. Bunlar var ama
Ama onlara klasik on numara yaratıcılığı demek mümkün mü?
değil herhalde. Yani işte Messi var.
Tanımlamada bir şey var.
Ya şeyi kaldırmıyor bugünkü o taksi, <clears throat> taktiksel disiplin. Bir adamın ee, şey yapışını, kafasına göre hareket edişini, böyle geri geldiğinde ya şey kavramı vardı. Eskiden bunun on misli kullanılırdı. Kendini unutturdu.
Hmm.
Kendini unutturuyordu bir futbolcu. Köşeye çekiliyordu işte. Hagi dedik, ben Hagi'nin ya on dakika <clears throat> taç çizgisinin orada durduğunu hatırlarım ama on, evet on dakikadan sonra gidip iki tane anlamsız gol atabiliyordu.
İsminin zikredilmediği, değil mi? Evet.
Şimdi futbol onu kaldırmıyor.
Ama senin dediğin yere gelebilir belki. Bundan on yıl sonra belki de bu değişim başka bir yere götürecek.
Evet.
Farklılaşmış bir on numara tanımıyla belki de bu tip yaratıcı oyuncuları yine göreceğiz.
Olabilir yani. Mutlaka olacaktır. Ee, ama kolay da değil.
Ama senin dediğin şeye bağlanıyor. Oraya getir, sana getirtmek istiyorum oraya. Yani yaratıcılıkla ün, ünlenen bazı futbol ekollerinin bu konudaki arayışları önemli. Yani tekrar biz altyapıda eğitimi değiştirmeli miyiz?
İşte Hollanda'nın, Güney Amerikalı'nın dediği gibi.
Evet, yani başta belki o zaman, o yüzden zor diyorum. Ee, bir yandan hani mutlaka olacak diyorum, bir yandan zor diyorum. Çünkü hani belki o zaman şeye önce o özel yetenekli oyuncuları tespit edip o yeteneklerin üzerine gidecekler. Sonuçta zan, yani bildiğim kadarıyla, zannetmiyorum diyecektim ama bildiğim kadarıyla o futbol okullarında o, işte o si, sihre dair bir eğitim yok. Hani mutlaka çalım e, için yapılan idmanlar var ama o
Ama işte Bergkamp söylüyordu bunu, senin bahsettiğin şey. Bizim altyapıda artık o sihri serbest bırakan, büyücülük yapmak isteyene e, imkan veren e, eğitim sistemi azaldı diyor.
evet. Evet.
Yani e, nedir o?
Evet.
Doğaçlamaya yer bırakma meselesi aslında galiba.
Kesinlikle. Yani uzun bir şeyden o müf yani hem de nasıl?
Düşünsene Bergkamp'ın o doğaçlamaları yani. Hangi futbolcu da şu an...
Ya abi mesela bir şey diyeceğim. Avrupa'da sokak yok dedik. Şimdi <clears throat> Güney Amerika'da var hala. Brezilya'da deli gibi sokak var. Hala sokaklarda top oynayan ee, ki orada da konuşuluyor sokak kalmadı diye ama hala çok var.
Evet, o kültür var orada hala.
Ee, Arjantin'de var ve buradan böyle oyuncular çıkıyor. Abi mesela son e, on on beş seneyi hatırla. Bir sürü oyuncuyu önce işte YouTube'da orada burada e, görmüşüzdür. Brezilya'dan böyle bir yetenek çıkıyor.
Evet.
Sonra işte böyle Sevilla gibi falan kulüpler, bazen daha büyük kulüpler onu alıyorlar. Ve abi o çocuk ya olmuyor. Mesela abi örnek Ganso vardı, hatırlar mısın?
Aa evet, hatırlıyorum.
Çok yetenek veya D'Alessandro diyecektim de onun bir kaza durumu da var. Bir ciddi kaza geçirdi.
Doğru.
Kariyerine ne kadar etki et, etmedi.
Arjantin'de Alessandro. Ha.
Neyse böyle böyle oyuncular çıkıyor. Ya Avrupa'da barınamıyorlar artık çünkü öyle bir oyuncu stili yok. Ya da değiştiriyorlar abi futbollarını. Yani bir yani onu diyecektim.
Belki. Vinicius o mu mesela?
Vinicius olabilir.
Evet.
Yani kanat da olabilirdi ama
Ama çizgi oynuyor sonuçta, kanat oynuyor. Belki de acaba daha yaratıcı olabilir miydi on numara gibi ya da...
işte onu diyecektim.
Hı.
Yani Rodrigo da olabilirdi. Yani Neymar da klasik bir on numara olarak var olabilirdi. Yani bugün bildiğimiz Güney Amerikalı o üstün yetenekler. Bu arada mesela bir şey söyleyeceğim. Belki bunları değiştiremeyen, <clears throat> e, kendini değiştirmeyen oyunculardan biri. Az önce hani Hagi, Alex dedik ama Türkiye'de hani bu seviyede, bu ligde etki bırakabilecek bir oyuncu Talisca'ydı.
Hmm.
Talisca bence Türkiye'de değil, bunu dünyada da Avrupa'nın her ülkesinde, her büyük takımda yapabilecek.
Evet.
Arabistan'da abi milyarlar verdiler, bin tane adam aldılar. Ligin en iyi oynayan oyuncusu Talisca.
Acayip.
Ben olurdu ama işte o, o disipline hiçbir zaman evet.
Halbuki Avrupa'da izlemek güzel olurdu yani.
Ayak uydurabilecek bir oyuncu değil. Ama o yetenek var mı? Var yani, inanılmaz yetenekli Talisca.
Yaratıcılığı bugün aslında e, konumuzu yaptık. Ölme, ölmesin dediğimiz bir sanat, yaratıcılık, doğaçlama.
Son bir şey söyleyebilirim.
Lütfen.
Son.
Hayatımda gördüğüm en güzel çalımı söyleyeceğim sana.
Aa, güzel.
Ben attım.
Nasıl attın?
Ben attım.
Nerede attın?
Mahallede.
Halı sahada mı, mahallede mi?
Bu, şimdi ben, ben hep mahallede, Büyükdere'de, Maliye'nin bahçesinde, Sarıyer Büyükdere'de biz hep orada oynardık. Öyle halı sahamız falan yok. Bir gün bize dediler ki halı saha yapacağız. Belki de ilk halı saha. Rakip karşı mahalleyle. Abi kabadayı varmış bir de böyle karşı mahallede. Bizden biraz yaşça büyük. Kabadayı ama adı Canan'dı abi. Öyle bir ilginç bir Canan diye kabadayı vardı.
Güzel. Güzel.
Abi onu böyle sağa, göster- sağa gönderip inanılmaz bir işti. Dayak yiyeceğim diye korktum ama böyle bu tarafa çektim, o gitti. Sonra köşeden vurdum. Gol oldu diye anlatmak isterdim ama az farklı avuta çıktı.
Aa.
İşte bu sokak yetenekleri ölüyor abi deyip artık uzatmıyorum.
Bu en son, ben de onunla bitireyim. En son bu Arda Güler'in antrenmanda yaptığı çalım şey oldu. <laughs> İrfan Can'dan öğrendi, İrfan Can'ın Hurşut'tan öğrendi. Buradan Hurşut gibi yaratıcı oyunculara da, sokaktan o hareketleri getiren oyunculara da selam olsun. Gerçekten.
Hurşut keyifti.
Hakikaten izlemek büyük keyifti. Ya o e, doğal yaratıcılık görmek, müzikte de sanatta da sen metaforunu yaptın, benzetmelerini yaptın. Her alanda görmek başka bir keyif gerçekten. E, futbol sahasında bu yaratıcılıkların ölmemesi, yok olmaması dileğiyle.
Her şey mekanikleşiyor ama.
Ama o ölmeyeceğini düşünüyorum. Başka biçimlerle var olacağını her zaman düşünüyorum. Başka pozisyonlarda.
Azalarak abi, azalarak yani ticaret...
Belki.
Ne, daha uzatmayayım, çok uzattım.
Estağfurullah. Ağzına sağlık.
Teşekkür.
Messi'den Hagi'ye, işte Riquelme'den Mesut'a, Alex'ten Arda Güler'e kadar yaratıcılık üzerine.
Ganso'ya kadar.
Ha?
Ganso'ya kadar uzandık.
Ganzo'ya kadar, bravo. Ganzo ve Miccoli'ye kadar bir yaratıcı futbolcu on numara kültürünü konuştuk.
Evet.
on numara kültürünü, ağzına sağlık vallahi. Özlemişim futbol muhabbetini.
Teşekkürler.
Ee, Kia işbirliğiyle hazırladığımız Konfor Alanı programında bayağı bir konfor alanından çıktık bugün. on numaraları da çıkardık. E, Atahan Altınordu'nun yaratıcılık hikayesiyle bitiriyoruz. Sahada yaptığı o muhteşem çalımla. Ben Caner Eler, Atahan'la veda ediyoruz. Bu programda biz veya başka ikililer, başka isimler sizlere yine e, bu tip hikayeler anlatmaya devam edecek. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Kia, movement that inspires.